Öğlen selası veriliyor. Ya, Cuma selası, ay ne öğlen selası, cuma selası veriliyor. Hepinize hayırlı cumalar diliyorum. Evet canlarım, hepinize hayırlı cumalar diliyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Bu akşam gelecek size. Kısa bir video çekeyim dedim size. Evet, gördüm. Çocuğumun nasıl öptüğünü gördüm. Ağlamak daha istemiyorum. Çünkü zaten ağlama moduna bağlanmış gibiyim. İstemiyorum. Çünkü ben bittim. Ee, sizler de artık üzülüyorsunuz. Karşıdakiler de üzülüyor. Yani çocuklarım. Ağlamak istemiyorum. Kendimi böyle yatakta toparlamaya çalışıyorum. Oğluma mı canım yanıyor, yanmıyor? Gelinime mi canım yanmıyor? Çocuğuma mı? E ben keşke görmeseydim diyorum. Gördüm. Dedim ya şeyde bana canlı gösterirlerken kopyasını aldım. İnceliyorum sürekli onu. Orada artık bir torunum var, bir mezarımız var. Babasının o şeyi nasıl öptüğünü gördüm. O görülen şey torba içindeydi ama bir kap vardı. Kapın içindeydi aslında. Hastane kapları var. Şeyden, alüminyumdan. Onun içindeydi. Alüminyum çelikten mi ne? Orada zaten kefenlemişler. Oradan sonrasını zaten ben de sizin gibi izledim. Gömülürken, defnedilirken defin işlemini ben de gördüm. Küçük bir mezar. Tanemin kucağına aldığını gördüm. Peki, yani beni tahmin edebiliyorsunuz. Gel de dayan işte. Oğlumun bebeğini öpmesine. Zaten onların yangını iki tane oluyor. Benim annenin yangını kaç taneye bölünüyor? Hepsine yanıyorsun. Oğluna yanıyorsun, çocuğuna yanıyorsun, gelinine yanıyorsun. Evet, o onları şefaatçi olarak orada bekliyor. Gitti. Artık bir e, İşte dediğim gibi ayağım ilk iyi olur olmaz onun yanına gideceğim. Ben gidemedim. Ben sadece bana attıklarını orada izlediklerimi gördüm. Şey zaten şeyinde fotoğrafı var. Ben de onu YouTube'a atamayız, onu gösteremeyiz. Günah çünkü. O bende duruyor öyle galerimde. Bakıyorum. Büyütüyorum ellerini, yüzlerini, gözlerini, ayaklarını, sevdiğim onlara hep bakıyorum. Sevilcan da rahatsızlanmış. Zaten rahatsızdı, bronşit olmuş çocuğu. Bronşit olmuş. Ondan sonra gene gelecekmiş. Anne <clears throat> ben dedi bugün e, sana gelecektim. Çorba yapacaktım. Oradan şeye yemek yapacaktım. Ondan sonra eve geçip evde yemek yapacaktım dedi. Kızım dedim. Şimdi bugünlerde benim yanımda olma. Biraz evde dinlen. Ondan sonra Yasemin yanında ol. Zaten onun yanında olacağım dedi. Bana bölünme dedim. Ben yaparım. Ben orada yumurta yerim. Ben hazır çorba yapar yerim. Ya da bir şey yapar yerim. Sen dedim hiç e, bana bölünme. Sen beni hiç düşünme şu an. Sen bir torba ilaç vermiş ona. Bronşit olmuş. Zaten astımı vardı. E, aler, astım alerjisi vardı. Bir de bronşit olmuş. Elimle tutayım gidi. Tripod, tripod, tripod yok da elimle tutuyorum da elim ağrıdı. İçeri gidip almaya gidemedim. Oh, gideceğim, bir şey kendime hazırlayacağım. Sabah kahvaltı getirdi de akşama doğru bir şey hazırlarım kendime. Yasemin'le konuştuk. Tam bunların Yasemin'in bugün anlattığı, e, paylaştığı videoyu izliyordum. Tam o arada duygularını anlatıyordu. Tam o arada Yasemin aradı. Hemen durdurdum, onunla konuştum. Onunla sık sık ben arayayım, o arıyor, ben arıyorum. Ondan sonra kızım dedim. Anne dedi, sen de üzülme dedi. Sen de dedi ayağın iyi değil ki dedi. Sen de üzülme. Üzülürsen ayağın da iyi olmaz dedi. Diyorum ya, Allah e, dayanma gücü veriyor. Rabbim versin. Veriyor. Biz bu kadarcıkla bir de doğulsa ne yapacaktık? Doğup da ölenler var. Allah'ım sabırlar versin. Acı çok kötü. Allah vermesin. Hele anneme düşüneyim de beş tane vermiş. Allah'ım öbür dünyayı Allah verme. Allah'ım şefaatçi olacak zaten onlar orada. Allah acı göstermesin kimseye. Ben de böyle ezanı dinledim buradan. Şeyi dinledim böyle. Sela'yı dinledim, ezanı dinledim.
Ne yapalım bacım? Yapacak bir şey yok. Allah hepinizden razı olsun. Hepinizin o kadar e, yüreklendirici, o kadar şey yorumlarınız var ki. Yasemin'e dedim ki, Yasemin kızım anneni arayacağım ama onu da üzerim. Kendim de yeniden ağlar da başım ağrır. Kendimi grip zannediyordum. Ağlamaktan ağlamaktan sürekli akıyormuş. Hala bile dokunsalar böyle şey oluyorum. Ama ağlamak istemiyorum artık. Çünkü çoğunuz dediniz ağlamak ağlamayı getirir. Allah korusun. Hem e, çoğunuz da ya, çoğu yazdılar ki Kur'an okutun. Evet, çocuğun Kur'an'ını okuttururuz. Ben zaten sağlam olduğum zaman ben de evde Kur'an okutacağım. Yani mevlid yaptıracağım. Allah'ın izniyle. Ey gidi canlarım, onun yakın süre içinde şeyine gidecektik almaya. Yani ben gidemesem de onlar gidecekti. Onu konuşmuştuk. Kamera önünde değil. Kamera arkasında beşiğini konuşmuştuk. Bana dedi ki o akşam işte cumartesi akşamı. Aa, bu çocuğa dedi hiçbir şey de almadık dedi. Aha dedi erken de gelebilir dedi. Hani biraz riskli bebek ya, e, doktorlar demişti ki demiş ki erken de olabilir doğum. Yani dokuz aylık beklemez, sekiz aylık, yedi buçuk yedi aylık da gelebilir. altı aylıkmış kız. altı ay olmuş. Her şey oluşmuş. Elim bak ağrıdı. Her şey oluşmuş. altı ay olmuş. Uf, Yasemin söyledi. Anne altı aya girdiydi dedi. Güya şey alacaktık. Acaba diyorduk böyle şeyi konuşuyorduk. Karyola alacağız ya. Karyola. Bebek karyolası, bebek beşiği. Hani. O diyordu ki şeyler pahalıdır. Mobilya olan. Bir dakika. Batu gelecek. Neyse gelmedi. Ben çekim yapıyorum anladı, gelmedi. Mobilya olan beşikler çok pahalıdır diye konuşuldu. Ondan sonra konuştular aralarında. Ben de dinliyorum. O anda da yemek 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 mi yiyorduk, çay mı, kahvaltı mı yapıyorduk? Öyle bir şeydi ya. Pazar günü müydü? Pazar, cumartesi günü müydü işte o zaman konuştum. Dedim yavrum alınır. Alınır. Ee, yeter ki daha ne kadar var dedim. O zaman sormuştum, ben unutmuşum. Altı aya gidiyor demiş. Ben unutmuşum. Beş zannedeyim, ben hala beşte kalmışım.
Sonra o şeyi e, mobilyayı konuşurken işte şey dedi ki tahta olmaz da bir şey dedi. Bir beşik daha, bir karıl şey daha varmış, ondan alırız dedi. Hani uygun olanı varmış, ondan alırız dedi Yasemin. Dedim ki yavrum hele o bir şey olsun. İkimiz de bir şeyler yapar alırız dedim. Ya, yön mağazası var, taksitte veriyor dedim. Alırız dedim. Biz bunları konuşurken diyoruz ya işte biz e, şeyde plan kurarken neler oluyor neler bitiyor. Kaderde yaşanacak oluyor. Bir gün şey, önce de bir gün önce mi iki gün önce mi ne şey Yasemin'e telefon açmış. <laughs> Ben Yasemin'lere gelmeden bir gün önce ya da iki gün önce açmış. Tane. Demiş ki Yasemin teyze diyor. Yenge dik biz o gene Yasemin teyze diyor. Yasemin teyze benim yeğenim oluyor değil mi karnındaki demiş. Kuzenim oluyor değil mi? He demiş, kuzenin oluyor demiş. Demiş ki anam kolum ağrıdı görüyor musun sen? O demiş e, ne zaman doğacak demiş. Ne zaman doğacak bilmiyorum. Sesli mesaj bırakmış ya. Doğduğunda bana haber ver demiş. Doğduğunda bana haber ver demiş. Bunun daha iyisini Yasemin biliyor. Benim aklımda bu kadar kaldı. Yasemin orada söylemişti. Doğduğunda bana haber ver ben de geleceğim demiş. Çocuğun aklında mı şeyinde işte çocuğu Allah söyledi. Bak bir an önce doğdu. Hani zaman doğduğunda bana haber ver demiş. Kucağında al, baktım kucağında götürüyor. Ağladı, ağlamış. Tanem de ağlamış. Hep gördüm böyle içim sızlaya sızlaya izledim. Kıyamıyorum. Bunların şimdi görüntülü bile konuşamıyorum artık. Sesinden konuşuyorum. Yüzlerine bakmaya kıyamıyorum çünkü. Ağlıyorum, bunlar da üzülür. Yani ben onlara üzülüyorum. Oğluma üzülüyorum. Oğlumun bu çocuğu öpmesi hiç gözümün önünden gitmez. O bebeği öpmesi. Şey eksik vardı daha şimdi geldi de onu söyledim. Bana onu sor. Anne dışarı çıkıyorum dedi. Ee, soğan yok, şey yok. Tereyağı dedim küçüğünden al. Ayın yirmi ikisine kadar yetirmemiz lazım. Elimizde Abisinde e, şeydi, abisinin benim şeyim o bakıyor ya. Arkadaş elimizde para yok o günü. Hiç kalmadı. Ee, o yani dün onun desen çocuğun dersen derdi var. Hani çocuk Allah e, çoğu şeyden imtihan etmesin insana. Çocuğun desen çocuğunu defnetmeye gidecek. Bir şey de yok. İşte dün o yüzden pide gönderdi bana. Bunu anlatmak istemedim dün. Batı o yüzden hani börek göndereyim sana dedi, pide gönderdi. Beş kuruş para yok. Şey yok. En sonunda sıkıla sıkıla çocuktan. Hem üzülüyorum hem e, onun da elinde işte dedim ya şeyim, kartım şeyim. Oğlum dedim böyle böyle. Batı'nın üzerine gönderdi de. Batı'nın üzerine para attı da. Batı daha şimdi bana diyor ki anne sen bana bu siparişleri verdin daha beş kuruş kalmaz ki diyor. Ne yapalım yavrum dedim. Ne yapalım? Kartı da yok daha. Allah yardım etsin. Ayın yirmi ikisine olur Allah'ın izniyle. Borçları ne yapacağım bilmiyorum. Hangisini nasıl düşüneceğim bilmiyorum. Allah yardım etsin. Allah yardım etsin. Allah yar ve yardımcımız olsun hepimiz. Neyi düşüneceğim daha bilmiyorum. Beynim hep durdu. Diyecek olduğum Allah sabırlar versin. Metanetli insanlar. Meta, hepimiz e, metanetli oluyoruz. Tabii ben biraz, ben sulu gözlüyüm biraz. Hani ben dediğim gibi ya yaşamın, yaşımın getirdiği şey, çok kolay ağlayabiliyorum. Çok kolay üzülebiliyorum. İşte. Ama yavaş yavaş kendimi alıştırmaya çalışıyorum. Yavaş yavaş. İyice üç dört gündür bütün her şeyden vazgeçtim. Beyin hep oradaydı, kilitliydi. Şimdi daha geçim sıkıntısını yeni düşünmeye başladım. Ay şimdi çocuk öyle deyince ne yapayım? Allah yar ve yardımcımız olsun. Kur'an okutun demiştiniz. Evet, dediğim gibi evde de okutturacağım. Zaten E, bu şeye okunuyor mu? Hani cumalık mumalık falan, hani düşük olan. Ha, düşük de değil bu ya. Bu kordon dolanarak vefat eden bir bebek. Hani melek olan bir bebek. Bir, birkaç, birisi yazmış oraya ki e, kırkını mı yapın demiş. Öyle bir şey söylemiş. Kur'an okut, okutmak her evde her zaman caizdir. Her zaman önemi var. Zaten o evde Sercan'ım sürekli okuyor. Sercan dedi ki anne evet dedi, Allah korusun dedi. Ben hastayım. Çocuk hasta. İkide bir hastanelerden çıkamıyoruz. Sen öyle oldun. Yasemin öyle oldu. Çocuk düştü. Yani çocuk melek oldu, uçtu. Bizim başımıza dedi bir şeyler dönüyor. Allah korusun dedi. Kızım Kur'an okutacağız dedim. Kur'an okuyacağız. Bunu bir araya gelip bir araya gelme telefonla da gelsek ben bir yere bir yere gidemeyeyim. Kur'an okutacağız. Okutmamız gerekiyor. Ben önceden çok okuturdum. Çok. Ben programlardan gelirdim, eve gelirdim, Kur'an okuturdum ben. on beş gün içinde. Çok okuturdum ev, eski evimde. Mevlid yaptırırdım. Mevlid yapardım. İşte öyle. Şeyi bile konuştum. Hele sen aklıma geldin bak bak. Hey gidi bacım hey. Neden bıraktım? Ben bunu bırakır mıydım? Şeyi. Şunu neden bıraktım? Bak pantolon örüyordum. Yeleğini ördüm de ben bunu bırakır mıydım? Demek ki Rabbim bıraktırdı bana bunu. Şunları bile bak düğme yerlerini düğmeler alınacaktı. Yeni doğan bebek giyecekti yavrum. Yavrum giyecekti yavrum. Yavrum giyecekti. Olsun. Rabbimden gelene razıyız olsun. Olsun. Olsun olsun. Dediğim gibi şeyle Yasemin'e dedim ki Yasemin, annenin elim telefona gidip gidip geliyor dedim. Aramak istiyorum, arayamıyorum. Çünkü o üzülür ben üzülürüm diye dedim. Üzülünce ağlıyorum. Ağlayınca daha gözüm hiç durmaz. Başım çok ağrıyor o zaman. Yasemin dedi anne birkaç gün görüşmeyin dedi. Çünkü annem de çok üzgün dedi. O da bir torba ilaç almış dedi.
Bir, bir torba ilaç kullanıyor dedi. Annem de çok üzgün dedi. Hani ikiniz de üzülmenizi istemiyorum dedi. Az üzerinden birkaç gün geçsin dedi. Yüreğimiz soğusun dedi. Kadına gel diyorlar. Hemen orası bacım, orası hemen şey değil ki. Kuş gibi uçsun da gelsin. Yan mahalle değil ki kadın nasıl gelsin? Kadına gelin diyorlar. Niye kızın yanına gelmedin diyorlar. Bizim de çocuğumuzun. Bizim de kızımız. Ben evli olmasam ey gidi hey. Beni yer gök tutabilir miydi? Ey ey. Ben atlaya atlaya nasıl giderdim ben? Ben orada o, o kızı orada şeyde doğum yaptırtırır mıydım ben? Hep sağlam olsam. Ben orayı ayağa kaldırmaz mıydım? Siz bu kadın burada acı çekiyor, burada şey koltukta doğru siz neredesiniz diye. Ey gidi ben ayağımın bir böyle olması ne mezarlığa gidebildim. Ne, ne doğum yaparken yanına gidebildim. Ne şu an yanında olabiliyorum. Bu benim için ne demek olduğunu Allah kimseye vermesin. Binde bir yaşayan vardır böyle bir durumu. Hem ayağı böyle olup bir kayınvalidenin, bir babaannenin, bir annenin, öyle oğlumun da annesiyim. Hem ayağı böyle olup da gidemeyen, hiçbir şeyinde bulunamayan binde bir vardır. Onlar beni anlar işte. Nasıl acı çektiğimi. Sizinle burada sohbet edeyim ha burada. Onlarla tabii ki ediyorum ama çok da fazla da konuşamıyorum. Çünkü dayanmıyor. Bilmiyorum. Dayanmıyor. İkindi ezanı başlıyor. Ben sizleri Allah'a emanet ediyorum. Öğlen ezanı okundu. Böyle dinledim. Duruyorum. Duruyorum. Dediğim gibi Batı kahvaltımı getirdi. İlaçlarımı içtim. Antibiyotiğimi içiyorum. Bir tane kaldı. Cuma günü doktoruma gidiyorum. Kontrolüme. Gitmem lazım.
Allah sağlık versin hepsine. Allah hepsine sağlık. Ezanların yüzü gözü hürmetine. Çoluğumu çocuğumu sen koru. Sen muhafaza eyle ya Rabbim. Cümlemizin, ha burada bizi izleyen cümlemizin de. Sevdiklerine, çoluğuna çocuğuna sen yar, yar ve yardımcı ol. Sen koru Allah'ım. Darda olan, maddi darda olan, sıkıntıda olanlara yardım et. Acıları olanlara yardım et. Hasta olanlara yardım et. Allah'ım ezanların yüzü gözü hürmeti. Ben sizleri öpüyorum. Sizlere Allah'a emanet ediyorum ben. Ben böyle kısa bir şey atayım. Biraz akşama doğru acıkırsam kendim bunu da çekerim. Bunu da bilmiyorum ya yarın akşama ya da yarın atarım. Sandalyedeyim şimdilik. Çünkü hala tam inmedi. Şey, ayağımın o yan tarafta o balon gibi tam inmedi o. Bakayım bir doktoruma da gideyim cuma günü. Sizi öpüyorum. Allah'a emanet ediyorum. Hepiniz iyi ki varsınız. Allah hepinize, hepinizden razı olsun. Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Hoşça kalın.